Herkese merhaba. Bugünkü konumuz duygusal yeme. Duygusal yeme nedir? Duygusal yemeyle baş etmek için nasıl bir strateji çizilebilir? Bu konuyla ilgili detaylı konuşuyor olacağız. Öncelikle duygusal yemenin sebeplerinden bahsederek başlayabiliriz.
Duygusal yemenin aslında çok çeşitli sebebi var. Bu aynı zamanda kültürel bir öğrenilmişlik durumu aslında. Çünkü hem cenazelerde hem düğünlerde, doğum günlerinde bu tarz çeşitli buluşmalarda hep bir yemek kullanılıyor aslında. Onun dışında küçüklüğümüzden itibaren gelen bir ödüllendirme durumu var yemekle ilgili. Diyelim ki doktora gideriz. Doktor eğer durursan, muayene etmeme izin verirsen sana şeker veririm. Veya annemiz ödevimizi yaparsak bize çikolata alacağını söyleyerek çeşitli durumlarla biz yemeği biraz daha ödül olarak görmeye başlıyoruz. Onun dışında tabii biraz kimyasal, biyokimyasal boyutu da var. Bu noktada biraz nörotransmitterlere de değinmek gerekiyor. Duygusal yeme dediğimiz zaman dopamin ve serotonin nörotransmitterlerini konuşmadan geçemeyiz aslında. Nörotransmitterler bizim beynimizde sinir hücrelerimiz arasındaki iletişim sağlayan kimyasal mesajlardır. Dopaminin asıl ilişkili olduğu durumlar ödül ve motivasyondur. Serotoninin de duygu durumu ve açlık regülasyonudur. Dopamin daha çok yağlı yiyeceklerle fazla salınım gerçekleştirirken serotoninde de daha çok karbonhidrat grubunu görüyoruz. Bu grupları tüketmenin nörotransmitter salınımını arttırdığını biliyoruz. O nedenle böyle bir boyutu da var aslında. Bu şekilde açıklayabiliriz.
Biraz duygusal olarak da durumlarla bağlantılı olabilecek şekilde yemekle ilişkili değişiklikler olabiliyor sanırım bu noktada. Bazen duygusal açlıkla fiziksel açlığı da karıştırabiliyoruz. Yani gün boyu yeterli bir enerji alımı söz konusu olmadığında eve geldiğimizde belki burada bir duygu hali de eşlik edebilir ama yediğimiz miktarlar böyle çok fazla olduğunda ve sonrasında kötü hissetme durumları biraz duygusal açlıkla bağdaştırılabiliyor. Ama burada fiziksel açlık da söz konusu. Yani uzun süre aç kaldığımız için evet bir yandan belki burada olumsuz duygular da eşlik ediyor ama burada en önemli etkileyen şey fiziksel bir açlık söz konusu olması. O yüzden o açlık durumu var mı yok mu öncelikle bunu da değerlendirip duygusal açlık eğer çok yoğun yaşanıyorsa bu konuyu işte geliştirirken farklı stratejiler elde etme kısmına bakmak daha doğru oluyor. Duygusal yeme dediğimizde işte her çikolata yediğimiz duygusal yeme midir gerçekten? Bu da tartışmalı bir konu. Tabii ki bağlantılı olabilecek şekilde keyif veriyor, iyi hissettiriyor ve bunu pekiştirme davranışları da gerçekleşebiliyor. Sebeplerini, nedenlerini anlayarak aslında duygusal yemeği yoğun bir şekilde yaşıyorsak, sık sık oluyorsa ve miktarsal olarak da yiyecekler kalorik olarak artışla birlikte kilo alımına sebep olabiliyor. Ekstra bir durum daha ortaya çıkıyor. Bu da rahatsız edici bir nokta yaratabiliyor. O yüzden burada neden olduğunu anlamak, işte buradaki fizyolojik olarak boyutu da önemli bir yandan. Kültürel anlamda da bir etkisi var. Bunu bilerek dünyaya gelmiyoruz ama işte yaşadığımız tutumlar, işte karşılaştığımız tavırlarla birlikte bunlar şekillenebiliyor. Tam olarak nasıl tanımlanabilir? Yani duygusal yeme dediğimiz Dediğimizdeki durum ne olarak adlandırılabilir?
Yani duygusal yemenin bir problem olarak adlandırılmaya başladığı nokta farklı şekilde tanımlanıyor aslında. Çünkü duygusal yeme bir problem değil. Çoğu kişi tarafından sadece bir kere bile bunu yaşamak bir problemmiş gibi yansıtılıyor. Ama yemeğin böyle bir özelliği de var, böyle bir tarafı da var aslında. Duygusal yemenin problem olarak başladığı noktayı şöyle açıklayabiliriz. Biz evet bazen neşelenmek için, kendimizi iyi hissetmek için diyelim ki çikolata yemek isteyebiliriz. Bu normal bir şeydir. Ama her neşelenmek istediğimizde ve her iyi hissetmek istediğimizde çikolatayı tüketiyorsak burada problem başlar. Çünkü o noktada biz artık başka baş etme mekanizmaları bulamıyor, kullanamıyor olmaya başlıyoruz. Bu bizim psikolojik iyi oluşumuz için tehlikeli olmaya başlıyor aslında.
Araç olarak hep yemek yemeyi kullanma noktası yaşandıkça sanırım bir döngü haline devam ettiği için olumsuzluklara sebep olabiliyor.
Evet.
Bir yandan orada kilo artışı olmasından kaynaklı da kişiler işte sorunu aslında yediği şeylere bağlayabiliyor ama aslında orada bir duygu varlığı var, bir duygu halinden kaynaklı yemeğe yönelim söz konusu oluyor. Buradaki nedene bakıp aslında değerlendirmek daha doğru. Bunu neden yedim değil de ne oldu da bu tüketim gerçekleşti gibi bakmak daha sorunu çözmek açısından mantıklı olabilir. Tabii burada sorun dediğimiz kısımda işte bunu çok yoğun yaşama hali ve o duyguları belki biraz daha görmemek istememizden kaynaklı, bastırmaya çalışmamızdan kaynaklı, yatışmak için gibi durumlarla birlikte gerçekleşebiliyor. Konuyu o şekilde ele almak daha doğru oluyor bu açıdan.
Kesinlikle ve bunu problem olarak görmemek gerekiyor tekrar altını çizecek olursak. Çünkü dediğimiz gibi bunun sıklığı önemli aslında. Hangi durumlarda yaşanıyor, hangi sıklıkla yaşanıyor gibi. Bir noktada bunu problem olarak görmeyi alışkanlık haline getirirsek bu sefer işlevsel olmayan baş etme mekanizmalarına tekrar yönlenmeye başlarız. İşte telafi etmeye çalışmak, kısıtlama yapmak, onun dışında aşırı egzersize yönelmek gibi. Orada problem sınırını tam olarak kavramak gerekiyor. Ve bununla baş etmek için de kendimize şunları sormamız lazım aslında. Şu an ben bu yemeğin benim problemimi çözeceğini düşünüyor muyum? Gerçekten bana yardımcı olacak mı? Veya da bunu yedikten sonra, şu an bunu yemek istiyorsam, bunu yedikten sonra nasıl hissedeceğim? Nasıl hissetmeyi bekliyorum, umuyorum. Onun dışında bu sorunla, bu duyguyla baş başa kalmak için yemek dışında başka bir baş etme mekanizmam, bir aracım, bir stratejim var mı? Bu sorularla aslında biraz daha eylemlerimizi yönlendirebiliriz.
Genellikle şey gibi duyabiliyoruz, işte çok hızlı, anlık bir şekilde gerçekleşiyor ve o an bir yatıştırma, bir sakinleşme durumu yaşanıyor ama sonrasında bir suçluluk, pişmanlık genellikle görülebiliyor. Tabii oradaki boyut da önemli. Yani işte mesela eve geldiğimizde yorgun argın işte bir kahve yaptık belki, biraz yanına çikolata koyduk. O bizim için bir dinlenme anı, bir keyifli bir an gibi olabilir ve olumsuz etkilemeyebilir. O yüzden oradaki hissiyatlara da bakıp o durumu ele almak daha doğru oluyor.
Kesinlikle. Bu haftaki videomuzda duygusal açlıktan bahsettik. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.